Bunu bir hayal et. Squid Game'i annen kontrol ediyor. İşte annen tarafından yönetilen zengin ve fakir Squid Game mücadelesi. Aa, merhaba bayan. Ne istemiştiniz? Bebeğiniz burada ve eve gitmeye hazır. Aa, ne kadar tatlı. Bu da kim? Senin bebeğin mi? İşte burada. Bu çok ilginç olmalı. on beş yıl sonra. Bu bebekler doğum günü hediyelerini alıyor. Vay canına, bu da ne? Aa, aa! Bebek Betty oyunlara gidiyor. Olamaz. Hayır, hayır, hayır. Lütfen. Tony. Bu zengin bebek zaten ne olduğunu biliyor. Bebekliğinden beri oyunların hayalini kuruyor. Ne de olsa annesi onları yönetiyor. Hmm, hmm. Ne? Olamaz. Oyunlardayken kesinlikle o kadar eğlenceli değil. Gitmeliyim, gitmeliyim. Bu elbise çok sıkı. Ah, neyse. Gitmen gerektiğinde gitmelisin. <laughs> Hey Beth. Ne? Elbiseyi kendine mi alıyor? Ha? Hey. Zengin çocuk en sevdiği dondurmasını yiyor. Ama biliyor musun, meydan okuma bebeğinin gözleri üstündeyken hareket edemiyor. Ah dostum. Bu şey eriyecek, eriyor, eriyor. Seni izliyoruz. Vay, sanırım bebeğimiz bunu gördü. Şimdi onu alacaksın. Bye Squid, vur onu. Ha? Pekala. Kalkan! Ha? Ah Betty tamamen geri tepti. Tony vlogunu bitirirse sanırım oyunun kurallarını anlatacağım. Turunculu küçük hanım bakmadığında sona ulaşmak için hareket etmelisiniz. Ama sizi dikizlerken yakalanmanıza izin vermeyin. İşte o zaman gerçek bir belayla karşılaşırsınız. Ne kadar uzak o kadar iyi. Ha? Hayır, Tony! Zavallı Betty'nin ayaklarının altına düşüyor. O yapıştı. Fakat bekle. Betty bu ünlü TikTok reçelinde dans etmekten kendini alamaz. <laughs> Dans zamanı. Ve şimdi bedelini ödeme zamanı.
Göğsüne sakız yedi. Ama hala o kafanı koruman gerek. Teşekkürler anne. Tatlı rüyalar prens. Aa, Betty için böyle incelikler yok. Çocuklar, şu ödüle bakar mısınız? Burger sallıyor, onu almalıyız. Fakat bekle, bu kartların güvenli olmama ihtimali var. Dene hadi. Ve zemin kırılıyor. Bu gidilecek gibi görünüyor. Güvenli. Şanslı olmaya devam etmelisin. Hangisi, hangisi? Ha? Wow! Tamam, sohbet kutusu, nasıl yaptığını sorabilir miyim? Git onun güç kablosunu kes. Mükemmel. Şimdi hadi gidelim. Dişlerimizi aldıktan sonra tabii. Başardık. Vay! Tony çok şanslı. Oo, bu şarj belleğine teşekkür et. Ve annesinin korumaları tarafından kurtarıldı. Görünüşe göre tüm ikramlar onun. Tanrım! Ne kadar da havalı. Çok lezzetli. Şimdi Betty'nin çok kızgın olduğuna bahse girerim. Pekala sonuçlar. Tamam, duracağım. Hey yo! Parti zamanı. Ama unutma. Hiçbir gıda kesinlikle içeri alınmıyor. Ve hayır Tony, rüşvete izin yok. Döv onu ahbap. Geri geldik. Burada yiyecek yok. Sadece fazladan bir koruma. Ah, pekala, sıkıntı yok gibi görünüyor. İyi eğlenceler. Ah Betty, yazıyı gördün mü? Bir fikrin mi var? Vay! Bir rap yıldızı mı? Lütfen, lütfen, buyurun. Ama hepimiz gerçekten Betty'nin atıştırmalıkları gizlice aldığını biliyoruz. Harika. Kimi gördün? Güvenlikten hoşlanmış gibi görünüyor. Tanrım! Ve tüm atıştırmalıklar çıkıyor. Ah, bu tam bir felaket. Başımız çok büyük belaya girecek. Herkes rap yıldızını suçluyor. Ah, olamaz. Cipsleri yeme zamanı. Ve bana o güvenliği maskeyle nasıl yediğini sorma. <laughs> Çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Uyanın uyanın. Bu da ne? Ben biraz acıktım. Hadi mutfağa gidelim. Pekala. Görünüşe göre kesinlikle çokça hiçbir şey yok. Ah, burada bir şey var. Uuu, kurabiyeler çok şahane görünüyor. Harika!
Günaydın Beth. Bütün bu kargaşa da ne ha? Vay vay! Bunların meydan okuma kurabiyeleri olduğunu biliyorsun değil mi? Hayır Betty, biraz almana imkan yok. Peki. Alarm, alarm! Mücadele ihlal edilmiştir. Alarmı çal! Ha? Kimse gelmiyor mu? Gerçek olamaz. Bence Tony her şeyden sıyrılabilir. Şanslısın Betty. Pekala. İşte başlıyoruz. Bir gardiyan mı yetiştiriyorsun? Evet doğru. Hayallerin işe yaradı mı? Başınız büyük belada bayım. Şuna bakın. Anne! Bu çocuk eve sağ salim gidiyor. Ona bulaşma. Bu çocuk istediği tüm kurabiyelere sahip olabilir. Buyurun, buyurun. Annesi kızmasın diye her şeyi yapıyor gardiyan. Ah, olamaz. Bu çılgınlık. Harika. Krema hoş bir dokunuş oldu. Betty de biraz istiyor. Ah baby. Squid annenin kızı değilsin, üzgünüm. Üzgünüm. Bu hiçbir işe yaramadı. Nedir bu yeni meydan okuma mı? Aman tanrım. Betty ilk sen git. Masalarla ilgili bir numara olmalı. Betty ortada. Tony hadi. Artık hepsi sensin. İşte gidiyor. Wow! Bu çok acıtacak. Görünüşe göre Betty bu turda şanslı kızımız. Ha? Hey! Tony'nin annesi burada. Squid kölelerine Tony için masa görevi yapmalarını emrediyor. Neyse pekala, gelelim bu teste. Yapmanız gereken bu şekilleri kopyalamak. İyi şanslar. Bu ikiniz için yeterince kolay olmalı. Pekala. Hadi gidip neler olduğuna bir bakalım. Betty, zavallı kız. Önce sunum yapacaksın. Puanlama zamanı. Vay! Olağanüstü. Tony, tanrım. Bu çocuk görevi anlamadı. Şimdi de Betty'nin çizimlerini kopyalıyor. Olamaz, olamaz. Nasıl? Bu nasıl sonuçlanacak? İşte öğretmen geliyor. Gerçeği öğrenme zamanı. Bir bakış Tony'nin işinin hemen hallolduğunu söyleyebilir. Hemen getirin. Bu kadar acele etmeyin. Zengin anne telefonda. Üzgünüm Betty. Ne de olsa annesi Squid oyunlarının sahibi. Bu çok fena.
Ah merhaba. Çok heyecanlı. Ne olduklarını merak ediyorum. Tony kendininkine bir göz atıyor ve yerini değiştiriyor. Şüpheli. Ama şu pizzaya bir bak. Muhteşem, muhteşem. Ve Betty için bir oyun kolu mu? Ne? En azından pizza daha iyi. Vay be! Bu oyun konsolu gardiyanları hareket ettiriyor. Betty, bunu henüz söylemem. O şey Squid kölelerini kontrol ediyor. Bu bilgiyle yapabileceğimiz her şeyi bir düşünün. <laughs> Bir fikrin var mı kızım? Hadi gidelim. Tony, ver şu pizzayı bakalım. Bu doğru. Betty'nin bugün kendi kişisel asistanları var. Seni şanslı bayan. Tamamen şımartılıyor. Ve Tony'ye gelince bu meydan okumayı kazanamayacak. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.